Arkadaşlar ben ev havuza gideceğim. O zaman gelin.
Koş anneciğim koş.
Takip edin, koşun. İmza atmaya geldik.
Sonra nereden gideceksin?
Havuzda.
Nereden?
Şuradan.
Oradan değil aşkım. Nereden?
Oradan.
Oradan mı?
Heh, hayır buradan.
<laughs> Buradan mı? Ne yapıyorsun?
Hı hı. Havuzda bakacağım hadi gel.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Havuza yok.
Aa. Hadi. <laughs> Ecrin, ilk önce ne yapıyoruz?
Duş alıyoruz.
Sonra? Bu ne? Bu ne? Hadi gel duşumuzu alalım.
Bonemizi taktım, şimdi duş alacağız. Havuza atlayacağız.
Tamam hadi koş.
Yürü. Anne önce duş almamız gerek.
Gel gel duş al. Evet önce duş alman gerekiyor. Gel.
Duş almazsak ne olur?
Ne olur? Pis olur.
Bilmiyorum.
Giremeyiz havuza. Ben suyu ayarlayayım bir çekil. Gel. Duş alıyorsun. Hadi bakalım anneciğim atla. Aç sezonu. Bir, iki, üç. Atla. Nasıl? İyi mi?
Evet.
Bak bana. Nasıl? İyi misin? Yüz bakayım nasıl yüzüyorsun anne? Özlemiş misin? <laughs> Ne oldu gözüne?
Ne oyuncağın var senin anneciğim öyle? Gemi mi aldın sen? Ha, Barbie'ni mi yüzdürüyorsun? Hadi yüzdür Barbie'yi. Kendini değil Barbie'yi yüzdür. <laughs>
Barbie,
Aşkım nasıl yüzüyor gemin seni?
Barbie havuz yaptı.
Evet. Havuza soktun Barbie'yi. Ay sen çok tatlısın. Ecrin baban atlayacak galiba.
Atlayacak.
Atlayacak. <laughs> Bak bak bak. Bak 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 bak. Atlayacak atlayacak. Atladı atladı. <laughs> Nasıl atladı? <laughs> Nasıl atladı Ecrin baban? Göstersene. <laughs> Barbie'n kaldı burada Ecrin. Barbie kaldı burada. Bu Barbie'yi yüzdürelim mi?
Evet.
Hadi yüzsün. Aşkım gemide yüzdür onu.
Hayır.
Öyle mi yüzsün? <laughs> Gemide yüzdür gemide. Ha. Şu an hiç oyuncak oynama isteğin yok değil mi? Yüzme isteğin var. Çünkü çok özlemişsin. <laughs>
Atlayacak.
Atla hadi.
Hadi.
Hadi. Bir.
Ne için oldu? Büyükler için.
Evet. Atla. Ama senin kollukların var. Sen gidebilirsin yüzmeye. Büyükler için olana da gidebilirsin. Kollukların var.
Onu oraya da mı yüzebilirim?
Evet. Şişirdim ben senin kolluklarını. Orada da yüzebilirsin. Yavaş kafanı vuracağım. <laughs>
Deniz kızı gibi.
Deniz kızı gibisin. Çok iyi yüzüyorsun Ecrin. Babam bir de atlayacak Ecrin. Gel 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 babana bak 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 bak. Bak atlayacak bak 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 bak. Oradan bize bakıyor Ecrin. Bak anneciğim bak. Bak Ecrin. Bir, iki, üç. Bak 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 Ecrin. Atladı görmedin. Ben gördüm ama.
La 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 la.
<laughs> Onlar orada eğlensin sen burada. <laughs> Hadi git büyük havuza.
Aa, büyük havuzuyuz.
Git bakayım, yavaş git, yavaş. Yavaş.
Havuza gideceğim.
Yavaş. Bak babam burada, git babanın yanına Ecrin. Koş babana, babam burada. Atla babana hadi. Bir, iki, üç, atla.
Hadi.
Atlamadın ki.
Atlayalım.
Atla şöyle suyun içine gir çık bir ya.
Çabuk. Bir.
Hadi. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs>
Çıkıyorum. Çıkacağım, atlamayı çok sevdim.
Çok sevdin.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Bak.
Bak arkadaşlar bak ben bebeğimizi izleyeceğiz.
Göremiyoruz ki. Gel şurada görelim. Getir getir buraya bebeğini getir. Getir. Bakalım nasıl bir bebeğim var. Barbie neyi sallıyor sana Ecrin? Baksana Ecrin. Kız. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Yüzmeye geldik biz. Hadi Ecrin atlatalım onu. Büyük havuza atlasın. Yavaş. Nereye gitti o? Yüzüyor Ecrin. Yüzüyor. Sen de gel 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 yüz onunla. Yüz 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 yüz. Nereye atıyorsun Barbie'ni? Yüzdür anneciğim onu, yüzdür. Ay gitti. Çıkıyor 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 çıktı. Ecrin gitti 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 gitti. Bir dalıyor bir çıkıyor. <laughs> Bir dalıyor bir çıkıyor Barbie Ecrin. Nereye gitti o?
Burada.
Çok tatlı ama. Yüzüyor her yerde. Hadi onu gemide gezdirelim Ecrin. Güneşlensin gemide. Getir gemiyi. Ver ben Barbie'yi yüzdüreyim.
Daha yüzde.
Hadi sen şuradan gemiyi getir bak. Tüh, orada kalmış gemi. Koş getir. Evet, Ecrin gelene kadar yüzüyoruz. Lay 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 lay. <laughs> Saçlara bak, saçlara.
Alın gemi.
Hop geldi. Gemiye bin Barbie sen.
Bak arkadaşlar bak.
Hadi biraz güneşlen. O Ecrin atlıyor, Ecrin atlıyor. Atla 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 abla, atla atla atla. <laughs> Evet. Aferin, çok güzel atladın abla. Seni tebrik ederim.
Rica ederim, sen de atla bakayım.
Ben de atlıyorum. Bak şimdi. Bir, iki, üç. Hoppa. <laughs> Hadi şimdi gemide onu buraya koyalım. Güneşlensin Ecrin burada. Barbie'yi getir buraya koy. Gemi gidiyor.
Gemi gidiyor.
Gemi kalkıyor. Hayır, burası değil. Bak bak, burada güneşlensin. Bak ellerini de şöyle yapalım. Tam güneşleniyor gibi olsun. Şuraya yatsın. Oh, çok hoş oldu Ecrin. Bakar mısın? Nasıl yüzüyor? Ecrin yüzüyor, Barbie güneşleniyor. Evet, hadi git Barbie Ecrin ablanın yanına. Ecrin atlayacak şimdi. Atla kızım. Atla. Oy, sırılsıklam. <laughs>
Aa, gidiyor.
Barbie güneşleniyor anneciğim. Bak ne kadar güzel güneşleniyor, görüyor musun?
Evet.
Evet.
Ben boğuluyorum.
Evet. Sen boğulmazsın. Sen yüzmeyi biliyorsun ki.
Gitti.
Gitti. Hadi biz seninle yüzme yarışı yapalım mı artık?
Evet. Hadi bu da yüzsün.
Evet.
Hadi yüzme yarış yapalım.
Tamam, hadi yapalım.
Bekle. Hazır olduğunda.
<laughs> Boynan çıktı Ecrin. <laughs>
Oldu mu? Babacığım dur.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.